Çok klasik Galatasaray başlangıcı işte.
Abiden rica edeyim.
Çok alışkın olduğumuz. Yani daha doğrusu Okan Buruklu Galatasaray başlangıcı. İki hafta, ilk iki haftalar itibariyle. Ee, şey, e, iyi futbol yok. Bir şekilde ya nasıl gol olacak falan derken birisi gol atıyor. Duran top, muran top falan. Ondan sonra da yemiyorsun. Çok böyle ciddi pozisyon da vermiyorsun sonradan. iki bir olduktan sonra bir bir iken verdi de. iki bir olduktan sonra bir pozisyon da vermiyorsun. Biraz karambol. Son sekiz dakikası acaba baskı mı yiyoruz? Şu mu bu mu filan derken e, biten ve üç puanın haneye yazıldığı bir maç. Ya Türkiye Ligi böyle kazanılıyor işte. Yani geçen hafta Samsun'da Beşiktaş iki sıfır kazandığında aynı şeyleri söyledik. Yani Türkiye Ligi böyle kazanılıyor.
üç şutu vardı zaten Beşiktaş.
Yani Fenerbahçe'de bir sıfır kazandı.
Evet, doğru.
Türkiye Ligi böyle kazanılıyor abi. Böyle böyle kazanılıyor işte. Bir tane yeme, yemezsen işte yemeyince atıyorsun. Yiyince de bir tane daha fazla atmak zorundasın. İki tane atıyorlar genelde. Ee, özellikle Galatasaray gibi oturmuş takımlar. Hücum hattı oturmuş takımlar. Genelde iki tane atıyor. Bu sene Beşiktaş da iki tane atacak gibi gözüküyor. Yani iki skoru bulmaya yatkın bir takım Beşiktaş'ta. Ya o iki tane yemezsen puan alıyorsun işte.
Peki şimdi siz ikiniz de Galatasaray'ın biraz antrenman temposunun takımın böyle e, zirve yapacağı kısmı Şampiyonlar Ligi zamanı gibi oluyor vurgusunu yaptınız. Önceki iki senedeki tecrübeye de bakarak. Hoca bu seneki işte birlikte antrenman temposunu da analiz ederek.
Valla birinci sene on üçüncü on dördüncü haftada geldi o tempo.
E, evet. En başta son dakika golleri özellikle çok vardı.
Yani ilk sene Avrupa yoktu. İlk sene Avrupa yoktu.
Yoktu.
İkinci sene Şampiyonlar Ligi'nin de ikinci, üçüncü maçında başladı.
İlk Kopenhag maçı değildi.
Yoktu.
Ee, Bayern Münih maçı özellikle çok iyi.
Yani ikinci, üçüncü maçtan, ikinci, üçüncü, yani Manchester United ve tek galibiyet biliyorsun.
Deplasman Manchester maçı.
İkinci maç o. O maçta Manchester United on kişi kalmasaydı acaba Galatasaray galibiyetle kapatabilir miydi? Bu soruyu herkesin sorması lazım geçen sene. Bence üçüncü maç itibariyle, Bayern Münih maçları itibariyle fizik güç oturdu. Geçen seneden bahsediyorsak.
Peki.